Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Önümüzdeki kareden şöyle kağıtlar var. Bu kağıtlara elimizden gelen origami, mesela bir şey çizip ya da bir origami şeyleri yapmayı istiyorum ben. Origami ya da çizim. Origami isteyen kim? Ben. Sen de origami yapacaksın. Tamam o zaman bir origami, bir tane daha bir origami mi? <laughs> İşte bir çizim, bir origami yapacağız, tamam mı? Hadi bakalım o zaman. İlk ben başlayayım mı? Yoksa taş kağıt makas yapalım mı?
Evet.
Durun hemen taş kağıt makas için. Taş kağıt makas. Hayır. Tamam. Şimdi ilk İpoş başlıyor. O zaman İpek Nurcuğum başla. Kağıdını aldı. Şu kağıtlar uçması şöyle, aman Allah'ım. Hadi bakalım.
Ben bir uçak yapacağım.
Uçak bu kağıttan oluyor mu bakalım. Yap bakalım İpek Nurcuğum da şuradan yap. Tamam. Şu şekilde yap bakalım. Arkadaşlar bu videonun altına yorumlara ne yapalım videosu çekecektim ama YouTube yollayamamış galiba. Ondan dolayı o videoyu ben sildim. Ne yapalım arkadaşlar, bu videonun altındaki yorumlara yazın. Hangi gün, hangi kaç dakikalık kaç video çekelim. İçinde slime al bile var. Ondan dolayı istediğinizi yazabilirsiniz. Bu arada Akın Çelebi, Akın Bey ve birkaç kanal var. Oyun Kenti gibi gibi birkaç kanal var.
Hı hı.
O kanallara da abone olabilirseniz çok sevinirim. İpek Nurcuğum bitti mi? 2 dakikamızı doldurdun. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Nasıl bir şey ortaya çıkacak? Böyle mi?
Evet. Bir karşınızda jet uçağı.
Tamam. İpek Nurcuğum uçağını tut bakalım. Sıra bende. Şöyle geçelim. Benim tarafım da burası. Hadi bakalım, ben de bir kağıt alıyorum. Ben tuzluk yapacağım.
Tuzluk çok güzel.
Evet, çok iyi bir fikir bence de. Hemencecik bu kareli olduğu için kesme ihtiyacı duymuyorum. Kare şeklinde bir kağıda ihtiyacımız var tuzluk yaparken. Yani şu an bile origami yapmış olabilirim. Çünkü bir zarf şeklinde ama yanımda bant olmadığı için zarf yapmayacağım. Bakın şu ağzını kapattınız mı, içine bir kağıt koydunuz mu bir zarf, resmen bir zarf yapıyorsunuz. Sonra arkasına çeviriyorsunuz. Yine bir kare kağıdım varmış. Yine bir zarf yapıyorsunuz.
Arkadaşlar bu arada ben bazen tuzluklarda zorlanıyorum. Şu arkası çünkü kalın oluyor. En güzelini yapmaya çalışıyorum şurada. Tamam. Yan taraf. Allah Allah, bu da zarf olup gelsene yani. Aa. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Sihir yapalım, zarf olup gelsin. Arkadaşlar zarfımı böyle ağzını kapatıyorum ve katlıyorum. Katladıktan sonra elimi şuradan sokuyorum. Bu taraftan da sokuyorum. Bir tuzluk veriyor. Şöyle mesela şurayı şişirelim. Tamam. Buraya da gelelim. Ben işte bu tarafında çok zorlanıyorum yani. Küçük oldu ya. Aha, tamam. Yaptım arkadaşlar tuzluğumu. Gelin şöyle uzaktan size göstereyim. <laughs> Çok küçük. Tamam. Bakın böyle. <laughs> Arkadaşlar çok küçük. Şu an kameraya da göstermek istediğim için. Şu an kendim yapabiliyorum, evet. Bakın. Oh, görünmüyor mu ya? Görebildiğiniz kadar çünkü. Evet, çok güzel bir tuzluk yaptım. Tamam, tuzluğumu alabilirim. Evet, şimdi yarışma yapacağız.
Evet, yarışma.
Evet. En hızlı.
Hı hı.
Tuzluğu gördünüz. Kolay bir şeydi.
Evet.
Uçağı gördünüz. Karmaşık bir şeydi. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Evet. Ne yapacağız?
Bilmiyorlar. <laughs> Kağıdım benim elimdeki kağıtla. Ne yapacağız ne yapacağız ben de bilmiyorum. Kağıda. Hemen burada duracak ya bu kağıtlar. Şöyle dursun kalemlerimiz. İpini sen şunları şöyle itelim. Oradan kullanacağız. Hızlı bir challenge yapacağız arkadaşlar. Evde kal resmi küçük boylu olacak. Evde kal resmi küçük boy.
Evet.
Haydi bakalım.
Evde kal. Çünkü.
Hemen şu şekilde yandan bakın isterseniz. Daha güzel olur sizin için. Hadi o zaman burada yapacağız. Burada şuraya kadar görebiliyorsunuz çünkü. Hadi o zaman İpek Nurcuğum. Sen şöyle birazcık. Tamam, biz ayarlamaları. Tamam arkadaşlar, 3 deyince başlıyoruz. 3. Ay, evde kal resmi değil. Kalemi aldım, kalemi aldım, kalemi aldım.
Aa, benim kalemim yok. Bunu kullanayım.
Ne yapsak arkadaşlar? İpini orada çiziyor gördüğünüz gibi. Hadi ben de şu tarafta çizeyim. Size karışmayayım. Siz kendiniz seçiminizi yapın. En hızlı ve en güzel olanı. Evet, kim kazanacak? Bunu da yorumlara yazın.
Fikrinizi yazın ve kazananı yorumlara yazmanızı istiyorum. İnşallah ben kazanırım. <laughs> Şuraya da mavi kalem mavi. İpek'in pembe lazım, pembe. Al şunu. Şunu alalım arkadaşlar, yeşil. Tamam. Gökkuşağı renklerim olmadığı için artık şöyle yapacağım. Kapatalım. Araları kapatmam lazım. Bu arada arkadaşlar biz StarTech kalemlerinden çok memnunuz. Size de öneririm, o shop'tan aldığım videosunu da çekmiştim. Hatırlarsanız. Çok memnunuz.
Evet.
Her işimize yarıyor. Aa, hep bana bakıyorsunuz. Birazcık da İpeknur'a bakın neler yapıyor. Şuradan bakabilirsiniz. En hızlı, en güzel olacak. Önce bitiren kazanır diyelim. Turuncu da lazım. Ama güzel olması lazım. 14 kural mıydı, 15 kural mıydı?
14 kural.
Evet. 14. Pardon. Rüzgar başladı. Çok zor. Arkadaşlar isterseniz bu tarafa gelelim. Bu kadar güzel <laughs> şeyler. İpek Nur'un elinden pek bir şey görünmüyor. Buraya gelelim. Evet. Şöyle çizdik. Tamam. Şu ana kadar böyleyim. Neye ihtiyacım var? Neye?
Tamam. Ay uçuyordu az kala. Arkadaşlar şu an zor <laughs> bir yoldayız. Aa, nerede turuncu? Tamam. Evet, bir kişi yani bitirdiyse 10 saniye içinde öbür kişinin de bitirmesi lazım. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Yaptım. Sen.
Tamam. Benim de bitirmiş kaldı. <laughs> Tamam arkadaşlar. Şimdi bu benim resmim. Bu İpeş'in resmi. <laughs> Hangisi güzeldir? Bu ne yazıyor ya? Neyse. <laughs> Çok komik bir şey yazmış. Arkadaşlar şu isimlerde çok komik bir şey yazmış. Neyse. Benim resmim, İpek Nur'un resmi. Bir de evet arkadaşlar.
Roketler.
İpek Nur'un uçağıyla resmini mi, evde kal resmini mi, yoksa benim tuzluğumla cama asmalık evde kal resmini mi beğendiniz? Yorumlara yazın. Aşağıda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Akın Çelebi ve Elif Ceylan kanallarına da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hoşçakalın. Sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın. Evde kalın.
Hoşçakalın.